Canım iyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim, merak etme. Bu meseleyi hemen çözeceğim. Böyle bir rezillik olabilir mi? Ne olacaksa olsun artık, ok yaydan çıktı bir kere. Emre o kızın ne mal olduğunu bir an önce öğrenmeli.
Vallahi çok haklısın şekerim.
Ya şunlardan olsun. Şundan koyalım. Aa, şu, şu kırmızıdan da koyalım. Şu beyazlardan da koyalım ki güzel koksun. Çok şık ve etkileyici bir buket olsun istiyorum.
Tamam. Hiç merak etmeyin. Hemen hazırlıyorum size.
Sağ olun. Merhaba, Emre Sayar ben. Sipariş vermiştim, hazır mı? Güzel. Birazdan gelip alacağım.
Sanırım özel bir gün sizin için.
Evet. Belki de hayatımın en özel günü. Evlenme teklif edeceğim.
Merhaba. Emre Bey'e bakmıştım ama.
Emre Bey hastane dışında hanımefendi.
Emin misiniz? Bana burada olacağını söylemişti.
Evet eminim. Sanırım başka bir iş çıktı. Henüz gelmedi.
Peki, teşekkürler.
Efendim aşkım.
Emre neredesin?
Zeynep'ciğim söyledim ya, hastanedeyim. Şu an bir hastaya bakıyorum. İşim biter bitmez arayacağım seni.
Tamam.